Merhabalar, ben Avukat Ecem Nihan Gönen. Bugün sizlere günün şartlarında yetersiz kaldığını düşündüğünüz nafakanızı nasıl artırabileceğinizden bahsedeceğim. Mahkemece hükmedilen nafaka kararları ilelebet sürecek değil. Enflasyonist ortam, paranın değerindeki düşüş gibi sebeplerle lehinize hükmedilen nafaka tutarı şayet sizin hayat ihtiyaçlarınızı karşılamakta yetmiyorsa nafaka artırım davası açarak nafakanızı artırabilirsiniz. Nafaka artırım davalarında hakim, tarafların gelir gider durumları ve ihtiyaçlarına göre hakkaniyet ölçüsünde yeni bir nafaka tutarı belirler. Peki nafaka artırım davalarında herhangi bir süre şartı ya da zaman aşımı durumu var mı? Hayır, kanunumuz nafaka artırım davası açmak için herhangi bir süre şartı öngörmemiş. Hükmedilen nafaka hayat ihtiyaçlarınızı karşılamakta çok yetersiz kalıyorsa her zaman nafaka artırım davası açabilirsiniz. Zaten içinde bulunduğumuz enflasyonist ortamda nafaka davası açmayı zorunlu kılıyor. Örneğin üç dört yıl önce hükmedilen iki bin lira nafaka şu an ekonomik koşullarda maalesef ihtiyaçlarımızı karşılamaya yetmiyor. Şayet bu durumun içindeyseniz nafaka artırım davası açarak nafakanızı artırabilirsiniz. Herkese adalet dolu günler dilerim.